L park alanına sağ sinyalimiz açık bir şekilde giriş yapıyoruz. İki dubanın arasından ortalı bir şekilde giriş yapmamız gerekiyor. Ortalı olduğunu nasıl anlarız? Yerde bir sarı çizgimiz var. Sarı çizgiye ne kadar yakın olursak parkımız o kadar güzel olur. Kesik çizgiye kadar geldi adayımız. Tam sağ yaptı. Arabası düzlenene kadar giriş yapıyor. Arabası düzlendiği an duracak. 1,5 tur yapacak ve geri alacak. Evet, şu an parkı tamam. Dubaların arasından, evet, dümdüz bir şekilde çıkışını yaptı. Sağ aynasıyla sağ dubasını eşitledi. Direksiyonunu tam sağ yaptı ve çıkışını tamamladı. Buradaki püf noktalar, çıkarken sınırsız hamle hakkımız var, unutmayalım. Hata yaptığımızda sınırsız istediğimiz kadar ileri geri alabiliriz. Giriş yaparken çizgiyle mesafemiz en az çizgi kadar olacak, en fazla. Çizgiden daha fazla genişlikte boşluk kalırsa sağ dubaya çarparak gireriz, kalırız. Çizginin diğer tarafında kalırsa tekerimiz sol dubaya, sağ dubaya çarparız, kalırız. Ona dikkat edelim. Çıkışta sağ sinyalimizi veriyoruz. Aynamızı kaldırıp sol sinyalimizi verip çıkıyoruz.